Selam arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Uzun bir aradan sonra tekrar buluştuk. Güzel bir telefon çantası yaptım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir siparişim vardı. Bakın şu çanta. Aşama aşama bazen paylaşmıştım. Bu bir YouTube kanalı Google'dan müşterim bulmuş. Bunun aynısını dedi bana dedi yapar mısınız dedi. Ben de yaparım dedim. Bunu yaptım. Şöyle güzel çanta bakın. Aynısı yani aslının aynısını yaptık. Sadece boyutları farklı. Onun gönderdiği aslı, çantanın aslı hem şu tabanı küçük, şurası küçük, hem de boyut olarak de çok koyu renk olduğu için arkadaşlar toz da yapıyor. Boyu da uzun yani müşterim böyle istedi. Bakın şöyle taban yaptım. Bunun tabanına keçe koydum canlarım. Sabit dursun diye. Ondan sonra şöyle aynı aslının aynısını yaptım. Bakın. Şöyle tıpatıp benzeri. Şöyle içte astarında şöyle. Bu da <laughs> pardon. Bu da bir başka <laughs> siparişim. Onu da şunun içine koymuştum. Burası benim annemin odasındaki benim odam. Dikiş odam yani. Her yer ip parçaları falan. Şöyle bakın. Burada da tabii ipler var. Astarı da böyle oldu güzellerim. Evet şöyle. Duruşu böyle canlarım. Bakın. Evet. Bunu da ipi arttı müşterimin. Zaten ona göre fiyat alıyorum ben ipin parasını. Ayrıca aldığım için ipini de değerlendirmek istedim. Ona bir hediye yapmak istedim. Güzel bir ücret karşılığı anlaştık çünkü. Hatırı sayılır bir ücret. Ben de o yüzden şöyle onun kızları falan var. Onlara hediye olsun diye. Bunu da kendim tasarladım canlarım. İnternette, YouTube'da yok. Kanser denilen bir model. Bu kanser modelini arkadan, dopun arkasından alınarak yapılan bir model. Telefonumun şu işi tarafına anlaşılıyordur zaten şöyle. Ensiz tarafına alt tarafından ölçü aldım. Ben 18 ilmekle çıkardım. Bu kalın bir ip. Bakın şu ipten aynısı bu ipten arkadaşlar.
Bunu da bugün aldım. Çok güzel olduğu için bayıldım. Bundan aldım. Birazcık kalın bir ip. Daha incesi yok. Ha, incesi var. Bunların daha kalınları da var tabi. Ama bu orta bir ip olduğu için benim çok hoşuma gitti. Ondan sonra bunu 18 tane zincir çektim ben arkadaşlar. Eğer siz de yapacaksanız kendi telefonunuzun ölçüsüne göre ayarlamak için telefonunuzdan ölçüsünü alıyorsunuz. Mesela bir başından bir başına 18 ilmekse benim 16 ilmekti. Telefonum buradan buraya 16 ilmekti. Ben kenarlarından birer tane daha fazladan ilmek çıkardım. Ama benim size tavsiyem 3 mesela diyelim ki 16 zincir oldu. 19 yapın. Çünkü biraz keşke birazcık daha 1-2 ilmek daha olsaydı diyorum. Rahatlıkla girip çıkıyor. Onda bir sorun yok. Telefonum rahatlıkla içine koyabiliyorum, çıkartabiliyorum. Ama mesela diyelim ki powerbank'iniz var. Ondan sonra şeyiniz var. Kredi kartlarınızı falan koymak istersiniz. Belki bir yürüyüşe çıkacaksınız. Bunu böyle omuzunuza takıp her şeyinizi alabilir. Benim demem o ki eğer 16 ilmekse 16, 17, 18, 19. 3 tane ya da 4 tane yapın. Hiç şey olmaz. Birazcık şöyle boyutu birazcık çok olur. Çok da güzel olur. Normal tam bir çanta boyutunda olur. Her şeyinizi içine alır arkadaşlar. Şimdi buraya da güzel bir püskül yaptım. Şöyle. Eğer isteyen olursa bunu paylaşacağım. Çantamıza gelecek olursak arkadaşlar, çantamız sık iğne değil. Bakın. Yani bildiğimiz sık iğneden değil. Ama sık iğne gibi görülüyor. Bakın. Döne döne olduğu için döne döne yaptım bunu ben. Buralarına da şöyle aparatlar. Fotoğraftakinin aynısı arkadaşlar. Yani birebir aynısını yapmaya çalıştım ve aynısı. Zaten bunu bakın hep o fotoğraftaki de hep eldeydi. Yani bu kuş gözleri hazır değildi. O da bu el dokumaydı. Müşterim benden böyle istedi. Birebir aynısını istiyorum dedi. Ben de tamam dedim, yaparım dedim. Sonuçta zaten el işinden anlayan insanlarız. Sadece benim şurada bir hatam oldu. Bunu birazcık şöyle daha buraya çekmem gerekiyordu sanki. Ama yaptım, sondan kere de pişman oldum. Keşke dedim biraz daha aşağıdan yapsaydım. Olsun artık, bu da güzel oldu. Yani bu da şey oldu, orijinal gibi oldu. Bakın burası da aynı. İsteyen olursa bunu yapımını aşama aşama size tekrar çekmeye çalışırım. Telefonum niye böyle renk oldu onu anlamadım. Yani çok koyu kahverengi normalde çantam. Açık gibi duruyor. Yani anlamış değilim. Her neyse.
Şöyle uzaktan da göstereyim. Evet. Bu da böyle çantamız. Bu çanta, şuna bayıldım. <laughs> Gözümü alamıyorum ya. Gerçekten o kadar hoşuma gitti ki. Şöyle. Evet, bakın bu ipler aynı ip. Ayaz. Ayaz'ın markası. Şurada onun <laughs> kağıdı vardı. İsterseniz buradan şey alabilirsiniz. Valla kaç milim olduğunu bilmiyorum. Bakın buradan soymuşum 0.7. 0.7 diyor. Yani milim olarak mı? İpin milimi mi onu bilmiyorum. %100 polyestermiş. 250 grammış. 175 metre tekabül ediyormuş. Evet, bakın bu kadar. Evet. Burada da yıkanabilir. Sabitleyelim. Heh, evet. Kaç derecede? 30 derecede. Niye böyle oluyorsun ya? Güzel dur. Evet, yıkanabilir. Ütülenebiliyor. Evet arkadaşlar. Çok güzel ütüleniyor. Bakın hatta buharlı yaptım. Son devrine kadar çalıştırdım. Üzerine de pamuklu bir örtüyü, yani çarşaf olur. Evet, pamuklu çarşaflarınızdan üzerine koyup gayet güzel ütüleniyor. Hiçbir şekilde formu bozulmuyor. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Ama böyle çok ince örtüyle falan yapmayın. Çarşafla yapın. Ben buharlı ütüyle yaptım. Çok da güzel oldu. Hiçbir şekilde bir yıpranma, böyle bir yanma gibi hiçbir şey olmadı. Gayet güzel oldu. Yani çok ben beğendim. Yani ütüde bir şey yok. Bu şu yan taraftaki bu çarpı onu ne bilmiyorum. Tığ 4 milimmiş. Ben 4 milim yapmadım. 3 milimle ördüm. Şişte 5 şeymiş, numaraymış. Bu kadar. Ayaz yün iplik. Evet. Beni buraya kadar izleyip takip ettiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.